Nuri, ne oldu sana çocuğum? Kalk bakayım, kalk bakayım.
Ben taşa takıldım.
Taş, aa bu taşa mı takıldın? Dur ben döveyim şimdi bu taşı. Al sana taş. Al sana taş. Nasıl düşürürmüş benim çocuğumu? Al bakalım. Nuri çocuğum taşa oturma bak, çocuğun olmaz. Kalk bakayım yavrum oradan. Kalk oradan. Heh, taşa oturulmaz evladım. Gel, gel çocuğum.
Tamam anne ya.
Bak hala kapanmadı mı o tablet? Ben kime diyorum sabahtan beri?
Oo anne nasıl vurdun, hem de on ikiden falsolu attın.
Bu tablet kapanacak artık. Bitti, ödevlerine. Hadi bakayım.
Oo.
Nuri nereye gidiyorsun sen bakayım? İçinde fanila var mı senin?
Bakkala gidiyorum. Anne hava otuz derece, ne fanilası ya?
Olmaz fanilasız. O zaman terlersin. O zaman atlet giy. Hadi çocuğum. Hadi bak terlersin, hasta olursun. Kıyamam çocuğuma.
Ya. Anne gazoz istiyorum ben ya.
Ay bir sus artık, gazoz gazoz.
Gazoz istiyorum, bana gazoz al ya.
Ben polisi çağırayım en iyisi. Polisi çağırayım.
Ne alaka, polis istemiyorum, gazoz istiyorum ya.
İyi sünnetçiyi çağırayım o zaman. Sünnetçiyi çağırayım da görsen gününü.
Ya gazoz istiyorum ben ya.
Sen sünnetçinin ne kadar iğnesi var biliyor musun? Bu kadar böyle.
Yine mi var?
Ya.
Ya, gazoz istiyorum ya.
Yeter artık. Yok gazoz. Bugün gazoz yok, yeter. Üç elma diyor çocuğum. Üç elmaymış.
Bana ne ya, çok sıkıldım ben, çalışmayacağım ya.
Ne yapıyorsun sen? Al bakayım o kitapları yerden. Bak geliyor. Üç kardeş geliyor bak.
<laughs> Anne o beş kardeş değil miydi?
Almazsan o kitapları beş kardeş de gelecek. Al bakayım onları.
Anne ben doydum, yemeyeceğim ya.
Yemeyeceğim olmaz. Çocuğum ye bak, sonra pilav arkandan ağlar. Nuri abi bizi yemedi, Nuri abi.
Yemeyeceğim ben ya, istemiyorum.
Yemeyecek misin? Say bakalım kaç tane pirinç var orada?
Bir, iki, üç.
Ya bak sayamıyorsun bile işte. O kadar çocuğun olur büyüyünce.
O kadar mı olur?
O kadar olur tabii. Yiyeceksin onları.
Anne mavi tişörtüm nerede, bulamıyorum.
Nereye bıraktıysan oradadır.
Nerede ki, bulamıyorum ya. Anne bulamıyorum.
Çekil bakayım, çekil. Nerede? Buradadır. Ah işte burada.
Ha.
Nerede olacak?
Tamam.
Göz vermiş Allah. Nerene bakıyorsun?
Teşekkürler.
Nuri hadi çocuğum giy ayakkabılarını, gidiyoruz bak hadi çocuğum.
Ben gelmeyeceğim anne, istemiyorum.
Gelmeyeceğim olmaz. Hadi bakayım.
Ben gelmeyeceğim.
Hadi. Öyle mi? Gelmiyor musun? İyi ben gideyim, sen annesiz kal burada böyle. İyi ben gideyim Efe'nin annesi olayım. Sen annesiz kal böyle. Hadi bakalım. Yorulduk da buraya gelene kadar çolukla çocukla zor oluyor yani bu sıcakta. Aa Nuri!
Ya anne bana ne, o suçlu, ona bir şey söyle. Söylersen söyle baba, söylersen söyle, hiç umurumda değil. Söylersen söyle, o suçlu.
Aa çocuğum bak hiç paylaşamadılar. <laughs> Dursanıza azıcık. Ha çocuğum geçen öğrenmişsiniz ya açılımlarını. Yaz bakalım x kare artı iki x y.
Çok zor anne ya.
Denklemler zor değil, zor değil. Sen alsana bakayım şu tatlıdan ye biraz. Ha? Aa, aa, aa de bakayım sen bana.
Aa.
Boğazın kızarık senin, boğazda kızarıklık mikrobik. Sen hasta oldun değil mi çocuğum? Ah yavrum benim. Tamam doktora gidelim biz.